Evet arkadaşlar, bugün tam tamına 4 tane oyunumuz var ve her oyunun sonunda da sürpriz cezalarımız var. O zaman ilk oyunumuza geçelim. Oyunumuzun ismi şişe durdurmaca. Ben bu şişeyi durdurursam, örnek veriyorum, ben Tolga'ya oynatabilirim veya Ahmet'e oynatabilirim. Bu bardak hangisinin ismini geçerse o kişi kaybediyor. Hazır mısınız? Oyuna başlayalım.
Başlayalım.
3, 2, 1.
Ben de hazırım.
İlk ben başlıyorum.
Atamadı.
Hadi yeter.
Bu da beceremedi. Ah be.
Arkadaşlar. Ah! Ahmet hadi.
Oha.
Ha, bende miydi? Pardon. Olmadı.
Sıranı takip et kardeşim.
Huhu.
Arkadaşlar ben kazanacağım.
Vallahi.
Ah be. Olmadı. Olmadı. Tolga sen bana mı oynadın Tolga?
Haberin olsun. Ceza sana doğru geliyor.
Ah be.
Oyunun sonunda ceza var kardeşim, ona göre oynayın.
Baba ben. Gitti.
Hadi.
Ah be.
Arkadaşlar iyi bakın.
Olmadı.
Yapamıyorum lan, niye?
Oğlum gitti.
Aa, çok...
Arkadaşlar çok kötü cezalar var. Yapmam lazım.
Ahmet.
Bu cezalara ben hiç katlanamam.
Sen katlanamıyorsan ben hiç katlanamam ama atamıyorum.
Vallahi siz hiç katlanamıyorsanız ben katlanırım.
Sizden hiçbir şey olmaz. Al bakayım kanka ya, o ne ya?
Ya sus sen, ancak boş konuşuyorsun kardeşim. Hadi oyna.
Boş konuşma, icraat yap.
Aa vallahi Tolga.
Baba 2.
Bana niye oynadın sen?
Ahmet.
Hadi.
Ama bardak orada şu an.
Hadi.
Geriye mi çeksin adam, ne yapsın?
Hadi.
Evet.
Aha. Ben mecbur buraya getireceğim. Yapacak bir şey yok.
Adamsın.
Gitti.
Ama hayır, ben niye oraya çektim ki? Ben Ahmet'i eleyebilirdim. Aa, ben Ahmet'i eleyeceğim.
Ya hayır ya.
Hadi lan.
Dur Allah aşkına ha.
Aa, evet Ahmet, doğru.
Sen de. Oyunu takip et kardeşim.
Ah.
Almadı.
Gitti.
Ah be, az kalmıştı.
Olmuyor, olmuyor.
1, 2, 3. Bismillah.
Hazır mısınız?
At.
Olmadı.
Ah.
Hadi. Bismillah. Tamam, niye çeviremiyoruz?
Hızlı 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 hızlı, hadi bakalım.
Evet.
Ha, gitti.
Bana da oynamayabilirdin. Ama oynama kararı aldım.
Oho, çekerse. Ümit sen de.
Hadi oyna. Ben de pardon. Pardon. Bu olsun, ben Tolga oynayacağım. <laughs> Hadi.
<laughs>
Hadi Tolga oynayalım. Hadi lan sen bana oynasana. Niye çocuğu oynuyorsun?
Yapamıyorum.
Ah, ama seni kurtarıyorum bak.
Kanka dur. Kurtaracağım.
Baba siz niye ikiniz bana oynuyorsunuz?
Ya oynamıyorum.
Sen oyna.
Arkadaşlar sizin için.
Herkes istediğini oynayabilir, öyle değil mi arkadaşlar?
Aynen öyle.
Sizin için gitmedim.
Bırak, sıra bende. Hadi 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 hadi. Vallahi Ahmet gibi son bir canı kaldı.
Hayır ya.
At bari at.
Ümit hadi, Ümit hadi, Ümit.
Kurtar kendini. Sen... Aa, Ahmet seni kurtarıyorum.
Sen var ya adam.
Oo, Ümit öyle olmaz. Ha, kardeşim bitirmişsin oyunu ya.
Ben sana ceza vermiştim kardeşim, sana ne?
Sana ceza geliyor.
Arkadaşlar yoruma yazın, Tolga abi kurtarın.
Asıl Ahmet abimizi kurtar.
Arkadaşlar yorum yazın kim daha güzel atıyor diye. Evet. Geliyorum.
Adam.
Oyna hadi oyna.
Oyna oyna oyna.
Oyna.
Ben niye yapamıyorum?
Oyna. Hadi kardeşim, hadi kardeşim.
Abi gitti.
Tolga'ya ceza vereceğim hadi.
Ya ben yapamadım.
Evet Tolga, sana geliyorum. <laughs> Arkadaşlar.
Ama sen bir tane bile tutturamadın. <laughs>
Ya hiç beceremedim ben bunu ya.
Tolga'ya doğru gidiyorum.
Bana doğru geliyorsun.
Aha, bana geliyor arkadaşlar, bana geliyor.
Ümit'i eleyeceğim.
Sen öyle zannet kardeşim.
Vallahi güzel yaptı.
Sen öyle zannet. Hadi hadi hadi.
Oğlum var ya, Ahmet'i korudun sen elenirsen.
Abi ben...
Değil Tolga.
Şu bağırma.
<laughs>
Bağırma kulağımın dibinde. Ahmet bir tane atsana Ahmet.
Of be. Kanka atacağım.
Yes be.
Başarı.
Hadi hadi hadi. Havalı geliyor.
Dur Ahmet dur, durdurmadın daha durdurma.
Şu an onlar kapışıyor, ben bir şey yapmıyorum.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Dur dur, elini çek oradan.
Ah! Ah!
Elini çek Pakize.
Bana of. Geliyor. Uf, geliyor.
Bir tane tutturmak istiyorum artık.
Aa! Bana geliyor.
<laughs> Vallahi.
Bana geliyor bana. Oh. <laughs> Hadi kardeşim, hadi kardeşim.
Abi gitti ya.
Tolga'ya gidiyor.
Oluyor, oluyor.
Hadi Tolga. Hadi Ahmet.
Ah.
Ver bastır. Hop geldi. Ama masaya çarptı arkadaşlar ya.
Ah be.
Hadi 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 hadi.
Ve bir dur daha. E dur daha.
Hadi bak. Arkadaşlar bu oyunu bitiremedik.
Hah.
Ha. Gel gel.
Oha! Attı lan sen de.
Hadi hadi. Ben de mi, pardon.
Bir tane daha hadi be.
Arkadaşlar 2 vs 1 yapıyorum.
Hadi lan.
Ne 2 vs 1'i. Sadece adam eliyoruz.
Ahmet at Ahmet.
Atacağım, atacağım.
Ahmet at Ahmet.
Elim açıldı, elim açıldı.
Bir tane at.
Elim açıldı, yapacağım.
Vallahi o Tolga tek başına bizi atıyor vallahi Ahmet.
Vallahi doğru söylüyor.
Atamadı. Hadi Ahmet at, ben bitireyim.
Bak görmüyor musun?
Biz Tolga oynuyoruz ha.
Tolga'ya mı oynuyorsun şu an?
<laughs> Herhalde.
Aha.
Ahmet atsana bir tane. Allah senin cezanı.
Arkadaşlar yeneceğim onları.
Yamuk gidiyor.
Yes.
Gitti.
Çok hızlı çeviriyorsun Ahmet. Yavaş at. Oyunu bitiremedik.
Eğer.
Ben bu oyunu bitiririm.
Oo güzeldi.
Kardeşim.
Ben de bu oyunu bitiremem.
Hadi ben de bitirmeye zamanı geldi.
Yes be Ahmet, aferin sana.
Son.
Son bende hadi.
Son. Atma Ümit. Ümit.
<laughs> Tutturamadı, tutturamadı, tutturamadı.
Hadi Ahmet. Hadi bitti bitti hadi.
Hadi.
Gitti gitti oradan geldi buradan.
Hayır öyle yapma
Bak gitti.
Hayır ya.
arkadaşlar, öyle yapma.
Gitti geldi oradan gitti vallahi billahi.
Aa, Tolga.
Yes be. Arkadaşlar Tolga'yı eledik.
Bay bay Tolga.
Çıkarttık bunu da. Tolga. Şimdi Ahmet'le kapışıyoruz. Hazır mısın dostum?
Ah, hazırım kankam, hadi.
İlk başlıyorum.
Başla.
Hadi bakalım.
Vuramadın. Olmadı. Kankam şimdi bak sana o cezayı nasıl yediriyorum, iyi izle.
At bakayım. Göreceğiz kardeşim.
Ya ama hemen de olmaz ya.
Bu bir.
Ayıptır ya.
Bak geliyor kardeşim. Ah! O ne?
Oğlum şişenin altı yamuldu.
Hayır o ne sen? Tamam şöyle biraz bu tarafa atayım.
Eğer yatay yatıyorsun.
Ah!
Yes.
Ah geldi ya.
2. Oyna.
Biraz çabuk kaybettim sanki. Ama kaybetmek yanaşmaz kardeşimize, oyna. Oyna. Ya ben yapamıyorum ya.
Uf, çok çok hava yaptım, çok.
Ben... O su biraz ağırlaşmış sanki.
Arkadaşlar bitiriyorum.
Bitirdin aynen. Er vallahi bitirdi la.
Oyna kardeşim, oyna. Hadi oyna.
Bari birazcık direnseydim ya.
Tamam, seni yerim ben, yerim. Ah! Hadi.
Yiğit bunu kayda kaygılaştırmış ha, o belli ama. Hadi.
Hadi kardeşim hadi.
Ya olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Çene çene yapma.
Olmuyor kardeşim, <laughs> almıyor. Eğer
Allah Allah, olmuyor. Birazdan bu tarafa atayım.
ben var ya set gibi atıyorum ya. Ah çok iyi.
Aa, durdurdu lan.
Hadi bakayım.
Helal olsun lan Ahmet. Helal olsun lan Ahmet. İlk defa attın.
Hadi be. Devam geliyordu da. Olmadı.
Hadi hadi hadi, seri seri seri. Geliyor arkadaşlar. Geliyor geliyor, az kaldı.
Olmadı.
Durmuyorsun.
Birazcık daha hızlı atarsam tamamdır.
Hadi. Abi niye o durmuyor bu?
Olmadı. Anlamadım ki. Sabaha kadar böyle devam edeceğiz.
Vallahi herhalde böyle gidiyor. Böyle görünüyor. Yes. Durdu vallahi.
Geldi yine.
Oyna bakayım. Sıra bende. Hop hadi.
Duyar.
Çok yukarı atmak istemiyorum, buydu. Yes be. Ben kazandım. Ceza Tolga'yla Ahmet'in. Arkadaşlar cezamız hazır. Acı biberler. Aç bakayım ağzını. Hadi.
Oğlum o çok acı ama ya. Renginden de belli oluyor kanka zaten.
Aç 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 aç. Bir ısırık daha alır mısın? Tamamdır. Acı mı? Çiğne çiğne. Çiğneyeceksin. Çiğne çiğne.
Aa.
Çiğne. Isır ısır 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 ısır. Ama çiğne.
Kolay acı, çok acı. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi de sıra ikinci oyunumuzda. İkinci oyunumuzda şu gördüğünüz iki sodayı 20 saniyede içen kazanır. İçemeyen ise cezayı uygular.
Ama biz o acının üstüne içiyoruz kardeşim.
Yapacak bir şey yok kardeşim,
Harbi bu bize ikinci ceza oluyor kanka bu.
oyunu kazansaydım bana ne?
Bakalım.
O zaman açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sodalarımızı açtık. Hadi bakalım, alın elinize.
Kaç saniyede?
20 saniye.
İkisini birden mi içeceğiz?
Böyle.
Vallahi <laughs> istersen hepsi ağzına sok, sen bilirsin.
Tamam.
O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1.
Of çok soğuk.
<laughs> Ben çeviriyorum. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Ben bitirdim. Hadi lan bitiremediniz mi hala? Tolga. <laughs> Tolga'ya kaldı yine.
Bana kalmadı kardeşim, ikimize.
Aa, ikinizde kaldı. Ben kazandım arkadaşlar.
Hayır. <laughs>
Evet.
Ben 20 saniye içinde bitirdiysem sana kalıyor kardeşim.
Aa öyle doğru. 20 saniyemiz var. Ne yapacağız Tolga, sana kaldı.
Bakacağız şimdi kamera kayıtlarına. 20 saniye içinde bitirmiş miyim?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım bakalım. Arkadaşlar kamera kayıtlarına baktık. Ben de 20 saniye içinde yapamamışım. Tek kazanan Ahmet.
Ah piştete ya.
Benle Tolga kaybettik. Ve şöyle bir şey demiştik. Evi çok dağıttık arkadaşlar video için. O yüzden dedik ceza bu olacak.
Bize kaldı evi temizlemek.
Ben de böyle oturacağım.
Ahmet oturacak, biz evi toparlayıp temizleyeceğiz.
Zaten birazdan o sahneleri görürsünüz.
Onu da izleyeceksiniz. Hadi o zaman temizle. Orada yat yat. Böyle ceza mı olur ya? Bu ev biter mi temizliği toplaması ya? Olay için. Arkadaşlar hep video malzemelerimiz dağıtıyor.
Oğlum yardım et Ahmet.
Evet arkadaşlar, sıra 3. oyunumuzda. 3. oyunumuzu tanıtalım mı size? Bence tanıtalım. Arkadaşlar bu gördüğünüz süngeri suyun içine bandırıp gelip buraya böyle sıkacağız. Bu içindeki pimpon topunu düşürmeye çalışacağız. İlk düşüren ve düşerse o kişi oyunu kazanır. Geriye kalan iki kişi de cezayı uygular. O zaman oyunumuza başlayalım mı?
Evet.
3, 2, 1, başla. Bana sıra verin.
Eğer her yere döküldü.
Arkadaşlar. Oha, Tolga önde.
Kardeşim suyumu bitirme.
Su kalmadı.
Abi bu düşmüyor. Baba bitti. Bitti.
Evet arkadaşlar, kazanan Tolga oldu. Tolga'yı tebrik ediyoruz.
Tebrik etmiyorum.
Benle Ahmet'e de arkadaşlar birer bardak tuzlu su.
İç. İç.
Bismillah.
İç. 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 İçin kardeşim, bitireceksiniz onu. İç. 3, 3, 3, 3, 3.
Hepsini içmek zorunda mıyız?
Arkadaşlar siz de yoruma yazın. İç, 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 iç. İçin kardeşim, için. <laughs> Mama mima, mama mima. He, takipçilerimizin önünde içmeyecek misiniz hepsini?
Arkadaşlar <coughs> karnım şişti.
<laughs> Harbi çok kötü ya.
Bence takipçilerimiz için hepsini içersiniz. <laughs> Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı, yorum da atmayı unutmayın.
Arkadaşlar tuzlu su midemi bozdu. Tom yerinde durmuyor. Sırada dördüncü oyunumuz var. Dördüncü oyunumuzu da anlatmaya başlayalım mı?
Başla.
Evet.
Hadi o zaman dördüncü oyunu arkadaşlar bu gördüğünüz 5 tane pimpon topunu şu bardaklara atmaya çalışacağız. En çok parayı kazanan oyunu kazanmış olur. Geriye kalan iki kişi dediğimiz gibi cezayı uygular. Hadi bakalım oyuna geçelim.
Arkadaşlar ilk ben atıyorum. Şimdi bütün paraları nasıl topluyorum iyi izleyin. Bir şey olmaz, bu nazardır. Bu da nazardır. Bu da nazardır. Ya gir artık. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar Ahmet bir tane bile atamadı. Benim en azından bir tane bile atmam lazım. 1, 2, 3. Aa! Arkadaşlar son. Olmadı.
Arkadaşlar Tolga da Ahmet de bir tane bile atamadı. Bakalım ben atabilecek miyim? Yes. Yes! Ben kazandım. Ben 100 dolar ve 200 TL kazandım. Tolga 0, Ahmet 0. Şimdi ben de ona geliyordum.
Ümit ceza neydi?
Arkadaşlar cezamız boncuk tabanca, Uzi.
Ya yok abi, o acıtıyor.
Oo kanka.
Abi hayır size ne ya, Allah Allah, kaybetmeseydiniz.
E tam cezayı bize söyleseydin bari.
Ona göre mi oynayacaktın?
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Allah Allah. Arkadaşlar o zaman cezaya geçelim.
Ah! Oğlum acıtıyor lan.
Sus.
Tamam ya, biraz uzaktan al. Oğlum. Kaç tane sıkacağım daha?
Bir tane daha son 3. Son 3 diyorum pardon. Bir tane daha sıkıyorum sana.
Ümit yavaşlık Allah için.
Sus.
Biz kardeşiz.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Biz video çekerken çok eğlendik ama Tolga ile Ahmet biraz eğlenmemiş gibi görünüyor. <laughs> Umarım siz eğlenmişsinizdir. Hangi tarz videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere.